Fitoderman'da bu senenin mahsulü taze defne tohumları sızma zeytinyağıyla yağlanarak iki yüz gramlık paketler halinde satışa sunuldu. Taze defne tohumları evinize gelir gelmez bunu üstü açık bir kasede muhafaza etmenizi isteriz. Streç filmle kapatabilir, buzdolabında tutabilirsiniz. Arada bir yine sadece salata yağlar gibi yağı eğer giderse sızma zeytinyağıyla tekrar yağlamanızı tavsiye ederiz. Ama çoğu zaman yapılan bir yanlışlık var. Böyle kavanoza koyma e, sakın yapmayın. Kavanoza koyup üstünü de kapatınca canlı olan defne tohumları bozuluyor. Çünkü hava alamıyor. Canlı olduğu için bunun kasede e, korunması gerekli. Ama bu tazeliğini koruması için ve bir sene boyunca da bu tazelikte tüketmeniz için bence bunu küçük paketler halinde buzdolabının difrizine koyun ve e, bittik sıra difrizden çıkartarak tüketebilirsiniz. Defne tohumlarının antivirütik, antibakteriyel ve daha da özellikle en önemlisi anti mantar, özellikle de kandida mantarlarını yok edici özelliği var. Bildiğiniz üzere kandida mantarları şekerden tutun da kansere kadar fibromiyalji, romatoid artrit, K O A ve benzeri işte el titremesi olan Parkinson dahil tüm hastalıkların altında e, yon, <clears throat> aşırı geçirgen bağırsak hastalığı, mide ağrıları ve krampları, kabızlık, bütün bu hastalıkların altında kandida mantarı yatar ve defne tohumu özellikle bunların yok e, edilmesinde en önemli çarelerden bir tanesidir. Yapacağınız şey iki ya da üç tane defne tohumunu taptaze ağzına atıp birkaç kez bile çiğnemeniz yeterli. Bundan biraz daha büyük bir bardak içine limon sıkılmış tercihen suyla yutmanız yeterli. Sağlığınıza sağlık katmak için her gün defne tohumu tüketmenizi tavsiye ederiz. Ara verelim mi? Siz zeytini bir gün yiyip bir gün yememezlik yapıyor musunuz? Aynen zeytin gibi bir besindir bu. Sağlığınıza sağlık katar. Hepinize defne tohumlu, bol sağlıklı ve mutlu günler dilerim.